Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Abi yani gerçekten en önemli anlarda ulaşılamaman beni benden alıyor ya. Görünce ara beni.
Az bir sakin ol, belki gelmiştir, evdedir.
Allah'ım ne bu başımıza gelenler ya? Hayır yani göktaşı gelip bizim köşke düşse şaşırmayacağım artık. Nasıl bir sene ya? Bu resmen felaketler senesi.
Yani hiç güzel bir şey olmadı mı şimdi bu sene?
Acaba dalga mı geçiyorsun sen? Yani ben sana şu anda başımızdan geçenleri anlatmaya başlasam beş sezonluk dizi çıkar. Hala iyi bir şey olmadı mı diye soruyorsun ya.
Olmadı yani. Öyle mi?
Ha sen o bakımdan diyorsun.
Ya başka ne bakımdan olacak?
Ha? Civan ne yapıyorsun sen? Delirdin mi ya sen?
İçinde kalacağına yüzünde patlasın dedim şerefsiz herif.
Civan. Civan. Civan git buradan.
Namussuz şerefsiz.
Civan. Civan delirdin mi sen? Yürü. Abi. Abi iyi misin?
İyiyim Damla, iyiyim, iyiyim.
Bakayım be.
İyiyim kızım, iyiyim, bir şeyim yok. Geç bile kaldı.
Ben seninle bir şey konuşacaktım.
Neden?
Ne demek neden? Abi sen olanları duymadın herhalde. Ya ben duyduğumdan beri şok geçiriyorum. Hala kendime gelemedim. Ya ne demek Başak'ın bebeği sizin bebeğinizmiş? Abi bir şey söylemeyecek misin?
Ne gibi Damla?
Bebek gibi mesela.
Ne söyleyebilirim ki Damla?
Babamın haberi var mı bunlardan? Abi ya doğruysa? Ya gerçekten sizin bebeğinizse? O zaman ne yapacaksın? Hiç düşündün mü sen?
Ya düşünmedim Damla, düşünmüyorum. Böyle bir ihtimal yok çünkü.
Sen buna gerçekten inanıyor musun? Yoksa inanmak mı istemiyorsun?
Bilmiyorum.